Yine Şevket aldım dikkat ediyorsan.
Evet canım, seni ben bunun için getirdim zaten.
Biliyorsun yani Şevket her zaman yakalarım. <laughs>
Biliyorum canım, maşallahım var.
O tekne mi? Hayırdır? Bak yeni çıkıyor bak.
Çeksin abi baş. Bak bir de bizi yakalayabilsin.
Kaç metredeyiz ya? Çekiyorum çekiyorum gelmiyor ya.
Çok derin değil buraya.
O orijinale benziyor bu sefer.
Yapma ya.
Evet.
Hadi bakalım. Kaldır şöyle bir göster. Yok çakma ama iki tane almışsın.
Yok. Çakma ama iki tane çakma.
Top sende.
Şevket hep bana geliyor bunlar. Stilini değiştir. <laughs>
Ben ufak balıkla uğraşmam. Çek bakayım ne gelmiş.
Evet, iki tane yavrular güzel bunlar.
Oo!
Bunlar iyi boy.
Bunlar iyi boy. Helal olsun.
Evet.
Kaldır bakalım. Of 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 of.
Yavrunun biri bu. Bu güzel.
Yeme de yanında yat be.
Oo, bak arkadaşlar güzel.
Evet güzel.
Öbürünü de getiriyoruz. Evet.
Oo.
Bu da onun hafif küçüğü. Bu da güzel.
Allah bereket versin.
Bereketini gör. Tabii. Akşama yiyecek.
Çok güzel. Kuzu kuzu olan ya kuzu ya domuz, ikisinden biri.
Şimdi bu tavuğa gelir mi bunlar?
Gelir gelir gelir.
<laughs>
Yora yora. Yora yora. Ben kuzu zannettim buradan baktım balık bulucudan ama işte o dediğim sana koca koca. Aynen öyle çekeceksin. Bir kamışı bir kaldır iki ser. Kamışı bir kaldır iki ser.
Oo.
Acaba şeye ihtiyaç var mı ya? Kakıcı ya da kepçeye.
Bilmiyorum ben, sen şey yapmışsın. Bu çok ağır bir şey çünkü Şevket.
Dur abi bakacağım şimdi ona dur. Abi aşağı balık dolu.
Oo. Şevket.
Vallahi o domuz balığı olabilir, ben sana diyeyim.
Vallahi bilmiyorum bak.
Aşağı balık dolu abi. Ben görüyorum. Bak sana yeme bastılar. Sar sar güzel devam et. O yutmuş tamam da. Sana yardım edeceğim ben.
Oo. Bak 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 geliyor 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 Şevket.
Abi aşağı balık dolu ya. He. Dur alacağım alacağım bekle.
Şevket al sen şunu istersen.
Bekle sana yardım edeceğim. Abi bunlar kuzu. Ben sana söyleyeyim. Büyük ihtimalle kuzu. Getir bana doğru getir.
Sana doğru.
Oo kuyruğundan da kapmışlar benimkini.
Ha.
Isırmışlar. <laughs> Getir. Getir domuz domuz getir.
Oho, domuz geldi.
Dur dur sakin yavaş bana doğru getir.
Al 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 al.
Dur dur. Yavaş yavaş kaçırma ya.
Tuttum. Hadi. Oo.
Oh.
Arkadaşlar bir domuz daha aldık. Aşağıda görüyorum bayağı bir domuz var. Balık bulucudan arkadaşlar şu anda görüyorum. Yani rahat 30-40 parça domuz var.
Hadi biraz alalım.
Ben bunları kuzu zannettim. İsrafil abim domuz olduğunu gösterdi bizlere.
Hayır.
Evet çok ama karnı şiş ha.
Evet. Evet.
Doymuş yani bayağı.
Atla istersen bayağı bir tane daha.
Bak arkadaşlar bu tetik balığı. Şöyle tetik mekanizmasını göstermek istiyorum size. Bakın şöyle normalde zorlasanız kapanmaz bu. Şuradan ama basarsanız kapanır. Bu yüzden bu balığa tetik balığı diyorlar. Birinci iğneden değil ikinci iğneden bastığınızda kapanıyor. Ama buradan asla kapatamazsınız. Böyle bir canlı. Trigger fish, domuz balığı. Devam. Al abi.
Şey çıkar, iğne çıkar hemen. Çok felaket.
Hadi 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 hadi.
Al şunu vereyim, sen de dönder şeyi istersen.
Domuzlara geldik. Tamam ben de hadi tavuğa dönüyorum. Bıraktım iri balığı. <laughs> Bugün domuz var burada.
Daha büyüğü var. Şuradan al iğneyi, şeyi de al buradan.
Dur burayı kaydedeyim burayı Meray.
Evet.
Burada yapıyor. Bak bak ne hale getirmiş bak.
Tamam hadi çabuk dön. Aşağıda balıklar var.
Arkadaşlar yemin hali. <laughs>
Oo Şevket.
Getir getir. Getir ben alacağım onu. Ya kaçtı mı?
Aha kırdı. Kırdı.
Yapma be.
Kırdı.
Sağlık olsun.
Şevket alacağım dedin. Sen getir derken gitti.
E abi getiremedin ki.
Getir. Şuradan düştü, kırdı.
E işte getiremedin.
Ah.
Bu iriydi ha, bu da herhalde kilo üzeriydi bu muhtemelen.
Çok felaket. Bu daha büyüktü.
Neyse sağlık olsun abi. Abi canın sağ olsun. Yapacak bir şey yok.
Çok büyüktü bu.
Evet.
Kameramız çalışıyor mu?
Çalışıyor. Ne aldın?
Bilmiyoruz. Nasip.
Domuz yok mu domuz?
Domuz o kaçırdığımdan sonra
Bütün moralim bozuldu he.
moralimiz değil de nasip.
Mercan gibi o da sanki çakma.
Bu çakma mercan. Bir tane aldık.
Vallahi ben de aldım abi. Ha aldım.
Bak bakayım sen ne aldın bakayım.
Vallahi fena değil gibi ha. <laughs> Arkadaşlar bir tane de ben aldım hadi. Ben de bıraktım iri balık aramayı, vazgeçtim. İsrafil abime mercan yakalıyoruz arkadaşlar.
Evet. Yoksa evden kovulacağız. <laughs> Balıksız gelmek gitmek kadar kötü bir şey var mı?
Gidilir ya, niye gitmesin? Her gün balık yakalayacaksın diye bir şey mi var?
Olmaz. Ya gideceğiz marketten alacağız.
Ya da kendimiz yakalayacağız diyor.
Ya da yakalayacağız. Başka çare var mı?
Sanırım ufak bir mercan.
Bak mı?
Oo! <laughs>
Oo, gayet güzel iki tane. <laughs>
Yüzün güldü bakıyorum balıkları görünce.
Güzel, güzel, güzel boyları güzel.
Yengeden işiteceğin azarın miktarı azarıyor galiba.
Sen ne diyorsun?
<laughs>
Yiyeceğimiz çıktı zaten. <laughs>
Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel iki tane çakma mercan.
Bakayım bir.
Yok gördüm, sürü girdi aşağıya, gördüm biraz önce. O balon da olabilir ha.
Balon değil bu, büyük bu hacı.
Balon olabilir.
Dur, kepçe lazım mı?
Kepçe lazım, al kepçeyi. Bu gene götürecek gibi.
Dur bakayım, balon olabilir abi.
Bir tane daha iğne var orada. Bir tane daha iğne var.
Ya dur abi, ne iğnesi. Yaklaştır, alacağım ben.
Senden tarafa doğru çekiyorum.
He, bana doğru yaklaştır. Dur. Evet arkadaşlar, şöyle çevirdim.
Ha, geldi geldi geldi.
Balon balon.
Oha, bu ne balon böyle?
Getir. Getir.
Ananı satayım be.
Getir getir.
Hayatımın balonunu yakaladık anasını satayım.
Evet arkadaşlar, gördünüz balon.
Şevket.
Al, al buradan tut kepçeyi.
Tarihi rekor ya. <laughs> Dur onu öldüreceğim anasını satayım.
Ya al, ne yapıyorsan yap. Tut kepçeyi buradan.
Ver onu, ver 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 ver.
Evet arkadaşlar.
Tarihi bir balon yakaladım Şevket.
Maalesef İsrafil abi sevindi ama balonunu almış, gördünüz. Daha şöyle çevireyim.
Oha be. Lan bu var ya. Şevket kilo üstü lan bu.
Kilo üstü tabii.
Böyle balon mu olur lan anasını satayım?
Ya o bir şey değil, küçük o.
İğnemin birisi de yemiş ama öbürünü yemedin değil mi şerefsiz? Ha? Şerefsiz, gel bakalım. Oha be. Bunu Japonya'da yiyorlar. Nasıl yiyorlar acaba?
Evet arkadaşlar. Bu avın da sonuna geldik. Ben hemen size yakaladığımız balıkları göstermek istiyorum. Pek bir şey yakalayamadık ama keyifli oldu. Balonlar ve domuz balıkları eğlendirdi bizi. Şöyle göstereyim bakalım. Evet arkadaşlar. Yani ben normalde bu balıklar için uğraşmayacaktım. İsrafil abim dedi ki illa ki akşam yemeğe çıksın. Hadi biraz da yemli avlanak. Gördüğünüz gibi kırmadım onu. O da akşam yemeğini yakaladı. Özellikle şu domuz balığı güzel. İki kişiyi doyurur arkadaşlar. Yanındaki mercanlar. Bir tane şöyle kaya barbunu da geldi arada. Güzel balıklar arkadaşlar. Yani bir sonraki avda görüşmek dileğiyle kanalımıza atılan videolara beğeni eklemeyi, yorumlarda bulunmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum.
He?
Şevket NUR ile rastgele. <laughs> Arkadaşlar bir şey aldık. Hadi bakalım. Geliyor. Baraküda olduğunu düşünüyorum ama farklı bir şey de olabilir. Çok karşı koymuyor. Geliyor usul usul. Ceylan olsa direnir diye. O yüzden büyük ihtimalle baraküda.
Aynen öyle.
Maşallah.
<laughs> Ama fena değil değil mi? Güzel boy.
<laughs> Çok güzel boy abi.
Yani nereden baksan bir kilo var ya.
Tam var var.
Evet, bir kilosu var. Gözünü seveyim ya.
Abi <laughs> yemin ediyorum var ya.
Baraküda dedin, aldık işte Hakan. <laughs> Baraküda beni seviyor kardeş. Belki ceylanlar Baraküda kadar sevmiyor ama Baraküda beni seviyor.
Dur video alayım sana.
Evet. Gerçekten güzel bir balık.
Abi sabahın siftahını yapıştırdın.
Yapıştırdık kardeş. Devam ediyoruz. Biraz sonra ceylanlara inşallah.
İnşallah abi.
Olmadı Lagos'a dip sırtısı çekeriz. Alacağız bugün balıkları.
İnşallah abi. Şöyle sahtemizi gösterelim. Veli Süperstar mor kafa değil mi?
Evet, biri süperstar mor kafa arkadaşlar.
Abi gerçekten sırtı avında bir numara.
Bir numara, bir numara.
<laughs> Rast gelsin abi.
Hadi rastgele. Evet arkadaşlar, gördünüz.
Şey ama
Güzel bir şekilde balığımızı aldık. Hakan bütün iğneler tutmuş kardeş.
bandırma gibi bir de.
Bak bütün iğneler tutmuş hayvanı. Kaçmasının imkanı yok ya. Bak 3 iğne de kapmış.
Evet.
Arkadaşlar şöyle kapatayım ışığı. Bakın 1, 2, 3 iğne. Yani öyle bir saldırmış ki bütün iğneler yakalamış. Kaçmasının imkanı yok. Evet arkadaşlar, baraküda. Yani aldım.
Aldın mı?
Oh. Arkadaşlar yakaladık, geliyor.
Abi maşallah var, bir tasma atıyorum var ya. <laughs>
İyice otursun kardeş, kaçmasın. <laughs> İki tane olabilir.
Girin bakayım.
Ne bileyim, biraz böyle fena değil gibi sanki. Hadi bakalım. Yaklaştı. Bu ne la?
Balon.
Vay arkadaş ya.
Üstteki balon, alttaki şey. O balonu bir dakika atma abi.
Canlıya mı atacağım?
Onu seveceğim onu dur.
<laughs>
O balonu seveceğim abi.
Arkadaşlar görüyorsunuz işte. Bir balon, bir tane hakiki mercan. Pardon, kıl kuyruk mercan.
Kıl koymayacağım. Balon verdin mi?
Aldım, ben de aldım.
Sen de mi aldın?
Atar atmaz aldım. Hakan tek ama sağlam be.
Mercan mercan. Değil mi?
Aradığım bu işte be.
İyi bu. <laughs> Bunlar güzel.
Hani diyordun ya ufak ufak.
<laughs> İyi bak bu güzel.
He? Dedim ya sana gelir birazdan bir babası. Çok güzel, standart işte.
Eyvallah.
Gerçekten güzel bir balık.
Arkadaşlar bugün at çek yok. Bugün yemli av yapıyoruz. Şöyle kıl kuyruk mercan. <laughs> Hadi bakalım.
Dur bakayım, bana da bir şey geliyor ama.
Herkese rast gelsin. Aldım sana Şevket abi.
Geliyor geliyor. Yaklaştı.
Hadi bir tane kabul etmiyoruz. 2-2.
Oo, bu balon.
Balon mu?
Yok lokum.
Yok lokum lokum.
Vallahi be.
<laughs> Lokum vallahi.
<laughs> Kıvrana kıvrana geliyor ya dedim, balon mu bu?
<laughs> Hadi bakalım arkadaşlar. Ben de mercan. Eyvallah. <laughs>
Meğerse lokummuş.
Eline sağlık abi.
Süper. Bayılırım ha, çok lezzetli.
<laughs>
Acayip lezzetli.
Hadi bakalım rast gelsin.
Attığımız bak martı yedi, görüyor musun attığım şeyleri aldı.
Gitti aldı mı onu? Evet.
Arkadaşlar şöyle göstereyim size, bakın. Güzel bir lokum yakaladım. Günün ilk lokumu. Harika bir lokum gerçekten. Bu iri Hakan.
Hadi bakalım abi.
İri vallahi iri.
Ben de indirdim.
Yani tek bir lokum ya da çift.
Aldım valla, bu da iri. Oo ben de aldım.
Aldı aldı.
İri iri. <laughs> Bu da iri.
Arkadaşlar Hakan'la şu anda coştuk.
<laughs> Muhtemelen bu da mercan abi.
Sağlı sollu çekiyoruz.
Güzel.
Eğlendiriyor bizi be.
Abi açıktan sana bu keyif aldırıyor şu an.
Vallahi eğlendiriyor he. Gelsin lokumlar.
<laughs> Of mercana bak.
Oo!
<laughs> Çok iyi abi. Bak aynısından bende de var şu an muhtemelen.
Arkadaşlar süper boy.
Muhtemelen aynısından bende de var. O ikili.
Senin çift. He.
Ama ufakmış.
Olsun olsun, devam. Gelecek. Büyüğü de gelecek.
İkili. Bunu şöyle boy aldım. Aldım. <laughs> Helal.
Oo güzel ha Hakan.
Abi maşallah bir tasma atıyorum var ya.
Fena değil, fena değil.
<laughs> Balığın kaçarı yok.
Sağlam olsun. <laughs>
Bak şimdi dibe insin ben de alacağım.
Sanırım çift ya da iri bir tek Hakan. Öyle söyleyebilirim sana.
Abi iri bir tek gelsin. Çift geldi ufak geliyor. Heh.
Çift ya da iri bir tek.
Dibe indirdim. Of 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 hadi hadi. Devam et devam et. Bir de namussuzlar kurşun dipten kalktım vurmuyor.
Oo, baksana şuna.
Of ikisi de güzelmiş oğlum.
Şunun güzelliğine bak Allah aşkına ya.
İkisi de Allah aşkına eyvallah.
Üzüm salkımı gibi ya, değil mi?
Hey hey.
Üzüm salkımı arkadaşlar.
Bir dakika dur sana abi. Şunu bir de video alayım.
Vallahi süper ya. Neyse bir şey geliyor, dur bakalım neymiş.
Gümüş al abi.
İnşallah. Bu ne lan? Oo.
Of mercanın büyüklüğüne bak. Çok iyi. Çok iyi, çok çok iyi, çok.
Oo, ağır top geldi ya.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar şunun güzelliğine bakın.
Çok güzel abi.
Tek kelimeyle harika.
Bir tane güzel bir mercan daha.
Mercan abi. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Süper. Aha şimdi aldı vallahi. Oh sattım vallahi bu sefer. Bu iri. Oo çok güzel boy ha. Balon değilse gerçekten güzel boy.
Ha.
Fena değil.
Abi balon mahvetti ya. Takım bağlıya bağlıya bak.
Balon değilse güzel bir şey.
Arkadaşlar bu avın bir de kamera arkası var, görmek istemezsiniz. <laughs> Şevket abiyle ikimiz birden iğne bağlıyoruz. <laughs> Aşağı eyvallah, balon sürüsü geldi aşağı.
Balonlar rahat bırakmıyor.
Boyutları da çok iyi. Devasa böyle 3-4 kilo balonlar.
Ulan Hakan ne be?
Sen de mercan tek parça güzel mercan abi.
Oo güzel tek parça ama balık ha.
Mercan yersen abi. <laughs> Güzel güzel.
Günün balığı değil mi kardeş? İşiyor bak hele şişiyor işiyor.
<laughs> Versen abi. Güzel abi.
Günün balığı ya.
Arkadaşlar mercan boya bakın. Bunlar artık en büyük boyları. Hani bu boy çıkmıyor. Çıksa her zaman tek tük.
Süper boy arkadaşlar. Evet. Günün mercanı şu ana kadar bu.
Şu an en büyüğü abi. Aldım.
Aldı aldı.
Oo iyi. İyi bir şey.
Güzel boy sanki.
İyi bir şey.
Evet çevirdim. Sende.
Muhtemelen sen aldığın aynı boyda.
Benzer.
Ne oldu? Kendi yok bastı şimdi bak yine bastı. Kendi bırakıyor geri basıyor.
He.
Hadi utandırma beni, bir gümüş gel. Ben değişik bir şey istiyorum.
Gümüş yok kardeş, dokunma renk.
<laughs>
<laughs>
Abi bir tane yövmiyeci lazım bize. Balığı saracak. Abi ben tek almam.
Peki kurtarmaz diyor.
Ben 2-2 abi aldım mı 2-2.
Peki.
Tek bir tane yövmeye yazdık abi. O kadar 50 metre mesafe indiriyoruz.
Ayakçı lazım.
<laughs>
Bir dört iğne daha saldım aşağı. Hadi bakalım.
Of, <laughs> nasıl vuruyor?
Aldı.
Nasıl vuruyor öyle?
Biraz ooo çok iyi kardeş.
Çok iyi abi, şeyler boyutlar iyileşiyor.
Yani bir değil onu söyleyeyim. Sanırım iki tane ama çok iri değiller gibi.
Hadi bakalım. <laughs>
İki tane orta ayar gibi geliyor bana.
Ben de indirdim. Oo.
Vuruşlar güzel.
Abi şu an seriye bindi tekrar. Şevket abi vuruşlar güzel diyene kadar vuruyordu.
Bekle bekle iyice bir yutsun bekle. Dur acele etme. Heh.
Aldım.
Aldı. <laughs> Ben ne dedim sana?
Oo güzel. Güzel ikili gel aynen. <laughs> İki dedin.
Vay içime doğuyor kardeş be.
<laughs> Bak bunda da iki var.
İkili dedim, ikili çıktı arkadaşlar gördünüz.
Bak bunda da iki var. Alttaki orijinal mi? Yok. O da çakma mercan.
Hakiki hepsi çakma ya. Çakma bura çakmanın merası buraya. Evet arkadaşlar. Avımızı tamamladık. Kıyıya geldik. Balıkları sandalın üzerine serdim. Birazdan balıkları göstereceğim size. Ben son olarak Hakan'a sözü bırakmak istiyorum.
Yaklaşık 4 saattir sırt avı yaptık. Sırt avının sonrasında umduğumuzu bulamasa da yemli avla gerçekten muhteşem balıklar kandık arkadaşlar. Hani mercan aldık, gümüş balığı aldık, baraküda aldık bir tane güzel, zaten birazdan göreceksiniz. Güzel keyifli bir av oldu bizim için. İnşallah daha güzel size nasip olur.
İnşallah diyorum. Hakan'cığım geldiğin için teşekkür ederim.
Çok sağ ol abi.
Ben balıkları göstereyim arkadaşlar size günü kapatmadan.
Evet arkadaşlar, balıklarımız da bunlar. Şöyle gördüğünüz gibi yaklaşık bir 50-60 santim arası kalın bir baraküdamız var. Çok güzel mercanlarımız var. Yanında ufak tefek lokumlarımız var. Şöyle kovanın içinde de biraz <laughs> gördüğünüz gibi mercanlarımız var. Yani böyle bir av oldu. Eğlendirdi bizi, sıkmadı. Hedef balığımız ceylandı, bulamadık. Bunlarla idare ediyoruz arkadaşlar. Bir sonraki avda görüşmek dileğiyle. Kanalımıza atılan videolara beğeni eklemeyi, yorumlarda bulunmayı ve abone olmayı unutmayın diyorum. Şevket NUR ile Rastgele.